Merhaba, ben Seyit Cem. Bugün sizlere Colspark'ın en heyecanlı programlarından biri olan Sparkle'ı anlatmak istiyorum. Peki Sparkle nedir? Sparkle, gençlerin kendi potansiyellerini keşfetmeleri, yeni beceriler kazanmaları ve toplulukla birlikte etki yaratmaları için tasarlanmış bir gelişim programıdır. Burada sadece bireysel öğrenme yok. Aynı zamanda birlikte üretim, paylaşım ve ortak öğrenme var. Peki neden önemli? Colspark'ta biliyoruz ki bireysel çabalar çok değerli. Ancak kalıcı etki birlikte üretip öğrenmeyle mümkün. Sparkle'da işte tam bu yüzden var. Peki katılımcıya katkısı ne? Program boyunca yeni insanlarla tanışacak, vaka analizleriyle problem çözme becerilerini geliştirecek, eğitimlerle kendini güçlendirecek ve projelerde aktif rol alarak liderlik deneyimi kazanacaksın. En önemlisi de kendi projeni geliştirme şansın da var. Eğer sen de yeni şeyler öğrenmek, üreterek kendini geliştirmek ve toplulukla büyümek istiyorsan Sparkle tam sana göre. 26 Eylül tarihine kadar başvurunu yap, bu yolculuğa sen de katıl. Çünkü senin kıvılcımın bizim geleceğimiz.